E, video ayarları için falan filan dersin yani falan. Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz harikadır. Benim keyfim nasıl diye soracak olursanız benim keyfim bugün on üzerinden beş diyebiliriz ya galiba, beş evet. Çünkü bugün pek de bir şey yapmadım. Bütün gün evdeydim. Gitar çalıştım falan filan yaptım. Ee, öyle yani anlayacağınız günümüz ortalama bir şey geçti yani. <clears throat> Ee, öyle dersin yani falan. Bir şey diyecektim unuttum ya, vallahi unuttum. Neyse arkadaşlar, rank maçtayız. LİNG oynuyoruz. Takımımızda iki tane A D carry var ama biri solda oynuyor. Çok kritik. Çarp atamadık. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz abi, sağlık olsun. Bir şey olmaz. <clears throat>
Bu, bu önemli.
Zurna çalan dayılar var ya, onların videoları aşırı epik. Ee, yeşil alamadık ya. Üzüldüm. Kahroldum. Kahrı perişan oldum. Ormanımızı dönelim abi. Biliyordum. Doğru bir tercih olduğunu. Bütün gün akşama kadar TikTok izlemekten beynimin içi TikTok, siksok, fikfok dolu ya. Gerçi TikTok izlemiyorum da Instagram Reels'la aynı şey ya. Abi izlemeyeceğim diyorum, tamam mı? Açıyorum amına koyayım Instagram'ı. Bir, bir tanesine bakayım, milletle dalga geçmek için açıyorum. Yani <laughs> olmuyor. Günün sonunda bir bakıyorum saat altı olmuş. Sonra biraz oyun falan derken Jumblebee base atmış. Turtle yukarıda, benim mavi de geliyor. En iyisi base atıp mavimi alayım. Oradan Turtle'a kayarız. İnceden. Yakışır mı abime? Sever misin Tuborg? Severim. İçer misin? Hı, hadi lan. Kaç ondan. Olmadı. Olmadı. Optimus Prime nigga. Yine çok otuz birci bir maç başlıyor ya. dört kill verdik. Ah, inanamıyorum. Yapacak bir şey yok. Bari tankı öldürelim. Orada kaplumbağa alamadık. Ama bir kill çıkardık. Ee, bu adam bana girer mi diyecektim. Girdi. Ananı sikeyim. Emoji mi attın bana? Senin o götünü sikeceğim bak. Sik bak rakip ormancı. Bak beş kill vermişler adama. Adam geliyor bana emoji falan atıyor. Şu an kudurdum. Benim egom sarsıldı baylar. Ve bayanlar. Ve unisex insanlar. Ve şeyler işte, neyse işte onlar. Benim egom sarsıldı. Kimse bana emoji atamaz baba.
Hemen onlara bir genişletme operation operation genişletme operation butonumu aktif ediyorum arkadaşlar. Normalde böyle makara kukara kakara kikiri fakara fukuru, ya ne çok uzatıyorsun Hamza ya. Eşek misin ama? Normalde böyle eğlencesine oynayacaktım. Böyle muhabbet sohbet çıtırından falan filan yapacaktım ama şu an aşırı sinirlendim. Karina'nın o emoji hareketine. O yüzden hard şey online işte, anladınız işte ya. Anlayın arkadaşlar yani her şeyi nereye kadar açıklayacağız? Boşlukları siz doldurun. Aşağıda çok güzel bir fight var. Öldüler. Çok da güzel değilmiş. Yukarıda da fight olacak gibi duruyor. Abi yukarı mı aşağı mı? Yukarı mı aşağı mı? Bence şurada Vale'i pusalım bence. Vale gelmeyecek gibi duruyor da. Çıkalım buradan. Bıçaklarımı güzel toplayamadım. Farkındayım. Alır mıyım onu ya? W'si gelecek. Karina da aşağıda. Atlas geldi. Şu adamın red'i var mıdır? Az kalıyor red'ine ama Turtle'a başlamış o adam ya büyük ihtimalle. Benim de mavi yok. Şey mavi diyorum. Çarp yok. Hmm. Bu adam çok agresif yapıyor şu an. <laughs> Baba. Optimus Prime nigga. Çarpım var bu sefer de canım yok. Aslında karına da can yok. Ananı satayım. Dur ben <laughs> benim buff sevdalarım yüzünden yarra yiyeceğim ama. Karının orada kill aldı ya, ultisi de dönmüştür yani. E, gitmemem benim için. Benim mavi bitti ya. O buradan kaçmam lazım benim. Karina da buradan gelecek. Nereye kaçsak? Mavimize doğru kaçalım. Karina dediğim gibi buradaydı bak. Seni çakal. Seni sikeceğim oğlum. Dur. Buff'ımı alayım sonra. Şu an takım götten veriyor. Amına koyayım, bir sakin olun. Ne ölmeyin amına koyayım ya. Yine götlere geldik. A D C'miz otuz birde. Bir siktir git Cavit. Çarpma iki saniye.
Neredeler bunlar ya? Gireceğim de. Korkuyorum amına koyayım. Çaldıracağım diye. Yani tek gelse çaldırmam da çarpı güzel atarım. <laughs> Oğlum Les, ben ne yaptım amına koyayım? Leslie'yi öldürdü. Abi yeter artık ya. Vallahi yeter. Ne yapıyorsun? Ne, amacın ne? What the fuck is going on amına koyayım? Yani artık ölmeyin yeter. Ya girmem ya. Şu an ben de düşersem çok kötü olacak takımın hali. sıfır beş bir mid. Yani Leslie alan bir A D C. Yani what the fuck. Motherfucker. Buff'ım da basılmamıştı bir tek. Oraya girmek ne kadar mantıklı. Veil ultisini attı. Atlas'ta ulti var. iki saniye verin ultime. Ama ben buff'ımı alacağım. Mavisiz oraya girersem korkunç şeyler yaşanır. Orada bana korkunç şeyler, hareketler yaparlar. Hmm, onun cana bak ya. Oğlum ne zaman fight'tan çıksam birisi beş canla kaçıyor ya. Güzel. Çok güzel. Hasarımızı verdik, kaçtık da. Siktir git baba. Senin götünü s- Green Arrow. Umarım ölürsün orada. Ölmedin değil mi? Ölmezsin tabii. Niye öylesin ki? Benim takımda olsan. Tam bu da öldü. Çok güzel. Nice baba. Gel Lord'a. Temkinli oynadık. Tecrübeliyiz. Bilgiliyiz. Arkadaşlar. Ben bu saatten sonra kimse de gelmiyor. Bak adam çarpını attı yani. Gelin şunu alalım lütfen. Arkadaşlar lütfen. Ya elim elim yüzümdeyken ölüyordum az daha ya. Olurdu bence. Böyle iki elimi de kafamın üstüne koydum, dedim ki aman tanrım. Lord'dayım ve neden takım arkadaşlarım burada yok. Bu maçı kaybedeceğiz bu arada ya. Ben ne kadar azimli oynarsam oynayayım. Yani yapacağım hiçbir şey yok ki arkadaşlar. Bak yani ben buraya çıkayım da. Nereye çıkmışız amına koyayım?
Gelme daha. Gelme artık. Orada çok kötü yaptım ya. İkisini de kesebilirdim de. Karina'nın ee, pasifi sayesinde vuramadım. Kill alıp sonra ulti atacaktım. Öyle yapana kadar Vale zıplattı beni. Sezonun son günü ya. Herkes taşrağını oynuyor amına koyayım. Bir tek ben ciddi oynuyorum. Yani benim de ciddi oynamam lazım da. Falan filan dersiniz arkadaşlar. Kurcalamayın fazla. Dur şuradan minyon itelim. Mavi varsa mavi alalım. Lord var ya. Bizim takım neden, neden bu kadar enayi? Gerçekten yani kaybetmek için uğraşıyorlar ekstradan. Hani kazanmak için bir şey yapmayın. Ev, ev, ev. Ama var kaybetmek için uğraşmayın. Aşağı ittik de yukarı diye bizimki itiyor. Dur ya, adam çıldırdı amına koyayım. Bir anda bizim base'e doğru atladı. Hiç beklemiyordum. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben aşağı itmesem bu maç inanılmaz zor kazanırız. Leste'yi sen niye çıkardın amına koyayım ya? Alalım şu kuleyi. Devam eder miyim? Mid'de T F var.
Oy Asiye, Asiye, koydum
Ah, bok gibi oynadım ya. Bok gibi oynadım ya. Vereyuda bir dumet <laughs> papan seni vereyuda bir demet pırasiye oy.
Baban seni vereyim bir bapırasiye. Oy sevdiğim.
Wow, inanılmaz bir maçtı ya gerçekten. Love. Neyse siktir et abi. Senin kalbin bana. Çok sinirlendim. Bak kaç maçtır üstte kaybediyorum. O yüzden arkadaşlar bir gitar şovunu hak ettiniz bence. Bugün aldığımız luzların üstüne. Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu, bu semtin sokaklarını. Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutumdayım.
Arayıp bulamadığın o şarkıyım. Ya da bence öyle olmalıyım.